Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için Kocaeli Gebze'deyiz. Kocaeli Gebze'de Ruşen Otomobil'deyiz. Ruşen Otomotiv'de sizler için tezgahta bulunan araçların videolarını çekeceğiz. Teşekkür ediyorum firma sahibine de. Videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ruşen Otomotiv'deyiz. Burada bir BMW'miz var. Birlikte bakalım. 2017 model, 61.000 kilometrede, 1.6 M Sport bir araç, 284.500 lira fiyatı var. Rengi de çok şık. Yan tarafa bakalım. Burada bir Opel'imiz mevcut. Hemen Opel'imizin fiyatına da bakıyoruz. 2016 model, 113.000 kilometrede, 1.6 Opel Astra, 133.500 lira fiyatı var. Araçların detaylarına, iç detaylarına arkadaşlar açıklama kısmında bırakacağım linkten Ruşen Otomobil'in sayfasından ve sahibinden.com üzerinden bakabiliyorsunuz. Burada bir Volkswagen Jetta'mız var. 1.6 TDI 2015 model, 110.000'de 136.500 lira fiyatı var. Araçlara baktıktan sonra açıklama kısmına bakmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında detayları görebileceksiniz. Burada da bir Citroen'imiz var. Citroen C-Elysée. 2018 model, 64.000 kilometrede, 1.6, 98.500 lira fiyatı var. Detayları açıklama kısmında görebilirsiniz.
Sizler için bugün Kocaeli Gebze'ye Ruşen Otomobil'e geldik. Şöyle sırayla bütün araçları sizler için tek tek gezeceğim. Burada bir Fiat Egea'mız var. Buna bakalım hemen. 2016 model 112.000 kilometrede Fiat Egea'mız var. 108.500 lira fiyatı var arkadaşlar. Yan tarafımızda da bir Hyundai var. Sizler için bu Hyundai'ye de bakıyoruz. 2016 model 148.000'de i20 96.500 lira fiyatı var. Burada bir Peugeot'umuz mevcut. 2017 model 85.000'de Peugeot 301 hatasız bir araç, 97.500 lira fiyatı var. Ruşen Otomobil'de açıklama kısmından Ruşen Otomobil'in sahibinden.com ilanlarına ve kendi sitelerinden ilanlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir 2015 model 147.000'de Renault Clio'muz mevcut. 1.5 DCI taç paket 94.500 lira fiyatı var. Bir Renault'umuz da burada var. Hemen bu Renault'a doğru dönelim. 2017 model 109.000'de Renault Megane 1.5 DCI taç paket 156.500 lira fiyatı var. Araç hatasız. Yan taraftaki araçlara geçiyoruz. Burada bir Opel'imiz mevcut gene. 2016 model 113.000 kilometrede Opel Insignia 157.500 lira fiyatı var. Detayları açıklama kısmından Ruşen Otomobil'in internet sitesinden ve sahibinden.com adresinden detaylarını görebiliyorsunuz. Burada BMW mevcut. 2011 model 208.000'de BMW 316i var arkadaşlar. 119.500 lirada fiyatı var. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz benim için önemli. Burada da bir Renault'umuz var. Hemen sizler için bu Renault'a da bakıyorum.
2016 model 86.000'de Renault Megane 1.5 DCi Joy paketi 144.500 lira fiyatı var. Tekrarlamakta fayda var. Açıklama kısmından detayları firmayla iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Bir fiyatımız da burada var. Fiat Egea 2016 model 118.000 kilometrede 96.500 lira fiyatı var. Yan tarafta Toyota'mız mevcut. 2015 model 103.000'de Toyota Auris demiş 1.33 Life 99.500 lirada fiyatı mevcut. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğendiysek like atarsak sevinirim. Burada bir Opel'imiz mevcut. Hemen ona da bakalım. 2005 model 322.000 kilometrede Opel Vectra 1.6 Elegance modeli 52.500 lira fiyatı var. Detayları açıklama kısmından firma ile iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Şu tarafa doğru beraber geçelim. Bir Clio'muz var. Clio'ya doğru gidiyoruz. Hemen şöyle bakalım Clio'muza. Önünden de size göstereyim. 2016 model 138.000 kilometrede Renault Clio 1.5 DCi Joy paketi 89.500 lirada fiyatı var Ruşan Otomotiv'de. Hyundai mevcut burada. Hemen bakalım. 2015 model 96.000 kilometrede Hyundai Accent Blue 1.6 91.500 lirada fiyatı mevcut. Detayları zaten araçların üzerindeki fiyat bölümünde görebiliyorsunuz. Firmayla da iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmından firmanın iletişim bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Bir Renault'umuz da burada mevcut. Hemen bakalım. 2014 model 141.000 kilometrede Renault Fluence 1.5 DCi Touch paket 99.500 lira fiyatı var. Yan tarafta da bir tane Volkswagen Bora'mız mevcut. Hemen sizler için ona da bakıyoruz. 2000 model 247.000'de Volkswagen Bora 56.500 lira fiyatı var. Yılına ve yaşına göre araç gayet diri duruyor arkadaşlar. Şöyle sizler için bu aracı etrafını bir dönüyorum.
Arkadaşlar firmanın burada olmayan araçları da var. Gelecek olan araçlar da var. Ruşen Otomobil Kocaeli Gebze'deyiz. Sizler için her hafta bir video içeriği hazırlamak istiyoruz. Detaylı bilgileri, iletişim adreslerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Ruşen Otomobil'den selamlar.